Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Organik kimyaya giriş bölümünü, karbon kimyasına giriş bölümünü anlatmıştık geçen videolarımızda. Şimdi ise ne yapıyoruz? Şimdi ise organik bileşikler kısmına gireceğiz. İki temel bölümde inceleyeceğiz bu bölümü. Birincisi hidrokarbonlar diyeceğiz. İkincisi fonksiyonel gruplar diyeceğiz gençler. Hidrokarbonlarla başlayacağız. Ama hidrokarbonlarla başlamadan önce bir uyarı ki Ee, organik kimyayı gözünüzde çok büyütmeyin arkadaşlar. Eski o şahşalı dönemini tamamen kaybetti. Emin olabilirsiniz. Artık A Y T kimyanın içerisinde bunu kalbimi basarak söyleyebilirim ki arkadaşlar en kolay bölümlerden bir tanesidir. İlk defa gördüğünüz, özellikle on ikinci sınıflar için söylüyorum bunu. İlk defa gördüğünüz için belki biraz zor gelmiş olabilecek ama ve lakin inanın bana bir elektrokimya kadar zor bir konu değil. Bir sulu çözeltilerde denge kadar zor bir konu değil. Biz de lafı çok fazla uzatmayalım. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Hidrokarbonlar. Arkadaşlar adı üstünde hidrokarbonlar başlığını önce bir inceleyecek olursak. Ne demek bu? Hidrokarbon, yani karbon ve hidrojenden oluşan bileşikler. Bir bileşiğin hidrokarbon olabilmesi için sadece ve sadece karbon ve hidrojenden oluşması lazım. Yanına başka atomlar girerse oksijen gibi, azot gibi, kükürt gibi, klor gibi, brom gibi farklı hangi olursa olsun arkadaşlar o hidrokarbon sınıfına girmez. Hidrokarbon demek sadece karbon ve hidrojenden oluşan demek. Burayı da kendi içerisinde ikiye ayırıyoruz ki bunlardan birincisi alifatik hidrokarbonlar, işte alkanlar, alkenler, alkinler dediğimiz, onların halkalı yapıları dediğimiz hidrokarbonlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. İkincisi ise aromatik hidrokarbonlar, benzen ve türevleri, benzenden türeyenler. Bunlar bazen burada gördüğünüz gibi tek halkalı, bazen iki halkalı, bazen üç halkalı olacak. Ama biz daha çok aromatik hidrokarbonları anlatırken göreceksiniz arkadaşlar tek halkalı, yani benzen ve benzenden türeyen bileşikler üzerinde duracağız. Alifatik hidrokarbonları da kendi içerisinde ikiye ayırıyoruz. Doymuş alifatik hidrokarbonlar ve doymamış alifatik hidrokarbonlar. Ne demek bu doymuş doymamış? Yapısındaki pi bağına göre. Hatırlayın karbon kimyasına giriş kısmının içerisinde bağları, atomlar arasındaki bağları sigma ve pi bağı olmak üzere ikiye ayırmıştık. Sigma bağları atomlar arasında oluşan ilk bağ sigma idi. Eğer birden fazla bağ varsa bunlardan sadece biri sigma. Mesela ikili bağ varsa biri sigma biri pi'ydi. Üçlü bağ varsa biri sigma ikisi pi'ydi arkadaşlar. Bu bağları anlatmıştık. İşte eğer molekülün içerisindeki bir hidrokarbonun yapısındaki bütün bağlar tek bağ ise, yani sigma bağ ise ona doymuş hidrokarbon diyeceğiz ki diğer ismiyle alkanlar diyeceğiz. Biraz sonra detayına gireceğiz arkadaşlar. Yani pi bağı içermeyenler diyeceğiz arkadaşlar. Bunun diğer bir ismi parafinler. Parafin ne demek biliyor musunuz? İsteksiz, tepkimeye girme isteği az olan demek. Neden hocam?
Alkenler ve alkinlere göre alkanların yani doymuş hidrokarbonların tepkimeye girme isteği niye az? Tabii ki yapılarından dolayı, yani bağlarından dolayı. Hani sigma ve pi bağlarından bahsetmiştik, hatırlayın. Sigma bağları orbitallerin iç içe geçmesiyle oluşuyordu. Pi bağları ise orbitalin uzaktan uzağa etkileşimi sonucu oluşuyordu. E dolayısıyla da arkadaşlar sigma bağları daha kuvvetli olduğu için neye göre? Pi bağlarına göre tepkimeye girme istekleri daha azdır. Alken ve alkinlerde biraz sonra göreceksiniz doymamış olduğu için pi bağı içerecek arkadaşlar. Onlar da pi bağları olduğundan dolayı reaksiyona girme istekleri alkanlara göre daha fazladır diyeceğiz. Alkanlara bundan dolayı parafinler denir. Aşağıya bir tane örnek vermişiz. Etan molekülünün e, şeklini, yapı formülünü çizmişiz arkadaşlar. Açık formülünü çizmişiz. Burada karbonları birbirine bağladık. Gördüğünüz gibi bütün bağlar tekli bağ, yani pi bağı yok. Doymamışlara gelince söylediğimiz gibi pi bağı içermeyenler, onu da kendi içerisinde ikiye ayırıyoruz. Alkenler, yani bir tane çift bağ içerenler, en az bir tane çift bağ içerenler ve alkinler en az bir tane üçlü bağ içerenler. Alkenlerin diğer ismi olefinler. Yağ yapıcı anlamına gelir arkadaşlar olefinler. Ya bu da en az bir tane çift bağ içerecek. Burada da etileni örnek vermişiz ya da diğer bir ifadeyle eteni örnek vermişiz. Ee, alkinlerin diğer ismi ise asetilenler. Asetilen dediğimiz şu aşağıdaki yazdığımız bileşik var ya. Bu bileşik asetilen, alkinleri de o bileşikten türeyenler anlamına e, getiriyor arkadaşlar bu ifade. Ondan türemiş anlamına gelir. Dolayısıyla asetilenler denmiştir. Evet, aromatik hidrokarbonlarda dediğimiz gibi benzen ve türevleri. Hidrokarbonları gördüğünüz şema üzerinde inceleyeceğiz. Şu anda ne yaptık? Sadece bir şema çizdik, inceleyeceğimiz yere baktık. Hadi detayına girmeye başlayalım. Alkanlar. Sevgili gençler, alkanları anlatmaya başlamadan önce emin olabilirsiniz ki alkanları iyi öğrenirseniz, alkanlardaki genel e, organikte kullanacağımız genel tabirleri iyi öğrenirseniz, isimlendirilmesini iyi bilirseniz, öğrenirseniz arkadaşlar, alkenlerde, alkinlerde, alkollerde, eterlerde, aldehit, ketonlarda bunların hiçbirisinde çok zorluk çekmeyeceksiniz arkadaşlar. Özellikle tepkimelerin ve e, isimlendirilmesini buradan gelir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Peki alkanlar bir an önce söylediğimiz gibi doymuş hidrokarbonlar, diğer bir ifadeyle parafinlerdi. Peki alkanların neymiş arkadaşlar? Genel formülleri C N H iki N artı iki genel formüle sahip. Üniversite sınavında buna benzer bir soru çıktı biliyor musunuz? Ne demişti? Ee, organik kimya sorusu, bak okuyorum aynen. Genel formülü C N H iki N artı iki olan hidrokarbonlara alkan denir. Aşağıdakilerden hangisi alkan değildir? Bu kadar basit bir soru çıkmıştı, haberiniz olsun.
Peki buradaki N yerine bir koyacak olursak N yerine bir koyduğumuz zaman C H dört bileşiğini elde edersiniz. iki koyduk C iki H altı, üç koyduk C üç H sekiz diye devam eder arkadaşlar. İşte bu yapılara biz alkanlar diyoruz. Yapıda pi bağı içermiyor. Sevgili çocuklarım, bakın burada ilk ona kadar olanları yazdım ve bunların hem formüllerini hem de isimlerini, zaten genel formülünü biliyorsanız eğer karbon sayısına göre isimlendirme yapacağız arkadaşlar. Sevgili çocuklarım, bunlarda ilk dördü, şu ilk dördü var ya, şu ilk, ilk dördünün özel ismi var. Sonraki gelenlerde ise hem hepsinde, sonraki hepsi için geçerli bu. Sonraki gelenlerde ise arkadaşlar Latince sayıların sonuna an eki getirilerek karbon sayısına bakacaksın. Latince sayısını yazacaksın. Sonra an eki getireceksin ve alkanı isimlendireceksin. Tek karbonlu alkan metan gazı, hatırlayın önceden T Y T'den de biliyorsunuz arkadaşlar, doğal gazın L N G'nin yapısında bulunan gazdır. C iki H altı yine etan gazı, yine L N G'nin e, doğal gazın yapısında bulunan ikinci en fazla bulunan gazdır. C üç H sekiz propan gazı, C dört H on bütan gazı. Bu vatandaşlarda neyde bulunuyordu? L P G'nin yapısında şu iki tanesi, L N G'nin yapısında şu iki tanesi ise nerede bulunuyordu? L P G'nin yapısında bulunuyordu. Sonrakilere baktığımızda ise C beş H on iki pentan. Niye? Çünkü beş karbonlu. beş neydi? Penta. Mono, di, tri, tetra, penta, hexa, hepta, okta, nona, deka. on deka, dodeka, tri deka diye devam ediyor. İşte eikosan yirmi, uneikosan yirmi bir diye devam ediyor. Oraları bilmenize gerek yok. İlk onu bilin yeterli arkadaşlar. Peki beş karbon penta, sonuna an getirdik, penta an. Oradaki A'nın bir tanesi düşüyor ve pentan bileşiği oluşuyor. altı karbon hexa, hekzan. yedi karbon hepta. yedi hepta demek, sonuna an getirdik. A'nın bir tanesini düşürdük, heptan. sekiz karbon oktan, dokuz karbon nonan, on karbon da dekandır. Tanıştık mı? Evet. Daha da detayına giriyoruz. Hadi bakalım. Şimdi buradaki bileşiklerden herhangi bir tanesini alıyorum. Neyi almışız bakın arkadaşlar? C altı H on dört yani hekzan bileşiğini almışız. Bu formüle, yani bileşiği hidrokarbonu böyle yazıyorsa bileşiğin formülünü, bu formüle biz kapalı formül diyoruz. Anlaştık. Peki ikinciye geçtim. İkincide ise ne yapmışız arkadaşlar? Karbonların arasındaki bağları açmışız. Hocam ben bu hidrojenleri nasıl koyacağım bilmiyorum. Aslında biliyorsun da uygulamayı belki e, öğrenememiş olabilirsin. Ne yapacaksın biliyor musun? altı karbon. Önce bu altı karbonu yan yana yazacaksın kardeşim. Karbon, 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 karbon. Kaç oldu? beş mi oldu? Bir tane daha yazdık, altı. altı karbon. Birbirine bağlayacağız muhakkak bunları. Peki karbon kaç bağ yapıyordu? dört bağ. E bu bir alkan olduğuna göre, bütün bağlar sigma bağı olduğuna göre demek ki karbonların arasına ikinci bir bağ koymayacaksın arkadaşım. Çünkü alkanlarda pi bağı olmayacak. O zaman ben bunları hidrojenle doyuracağım. Nasıl doyuracağım? Karbon dört bağ yapana kadar hidrojen bağlayacağım. Bak şu karbona bak. Bir tane bağ yapmış. O zaman bu vatandaşa kaç tane? Bir, ta, e, bir, iki, üç tane hidrojen bağlayacağım. Aşağıda görüldüğü gibi. Anlaştık? Bu karbon bak bir, iki tane bağ yapmış. iki tane daha hidrojen bağlayacağım. Şuralara ikişer tane, ikişer tane, ikişer tane. Şuraya da kaç tane arkadaşlar? üç tane hidrojen bağlayacağım. Bakın sadece böyle yazılırsa, sadece karbonların arasındaki bağlar gösterilmişse, hidrojenler kapatılmışsa buna yarı açık formülü diyoruz. Hemen altında bir formülümüz daha var ki arkadaşlar. O formül ne? O formül ise açık formül ya da yapı formülü dediğimiz formüldür. Bu formülü açık formül de denir, yapı formülü de denir arkadaşlar. Burada ise bütün bağlar gösterilir. Bizim yukarıda çizmeye çalıştığımız e, şekildeki gibi. Aha gördüğünüz gibi karbonları birbirine bağlamışlar arkadaşlar. Hidrojenler tek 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 tek. Buna ise açık formül diyoruz. Alkanlarla tanıştık mı? Evet hocam. O zaman devam edelim. Sırada ne var? Sırada bir de C altı H on dördün bir gösterimi daha var ki arkadaşlar, buna ise çizgi formülü diyoruz. Sizin karşınıza organik kimyada böyle böyle şekiller çıkacak. Peki bu şekiller bize <laughs> ne ifade edecek? Bize e, aslında o molekül hakkında birçok şeyi ifade edecek arkadaşlar. Böyle bir şey görürseniz organik kimyada veya buna benzer, bak aşağıda başka bir şekil daha var, onu da inceleyeceğiz. E, buna benzer bir şekil görürseniz yapacağınız iş şu. Her bir köşeye bir tane karbon bağlamak. Aslında burada görünmese de burada bir tane ne vardı? Karbon. Şurada bir karbon, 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 karbon. Kaç karbon oldu? altı karbon. Ve bu karbon bak kaç bağ yapmış? Karbonla karbon arasında tek bağ. O zaman aslında burada görünmese de kaç tane daha hidrojen var? üç tane daha hidrojen var. Bak mesela burası için iki bağ yapmış. O zaman burası C H iki. Buraya geldim. iki bağ yapmış. O zaman burası C H iki. Buraya geldik yine iki bağ C H iki. iki bağ C H iki. Sonuncusuna gelince. Bak tek bağ yapmış arkadaşlar. O zaman buraya ne koyuyorum? C H. Topladığım zaman C altı H on dört. Yani her bir köşeye karbon atomu koyacaksınız. Peki yapalım bunu beraber. Bak buraya karbon, karbon, karbon koyduk, karbon koyduk, karbon. Her bağ tekli bağ. Her bir köşeye bir tane karbon koyuyorum. Şurada da bir açı var. Aha bu. Peki buralardaki hidrojenleri tek tek yazalım şimdi arkadaşlar beraber. Şunu birazcık yukarıya e, alalım. Peki şimdi bak şuradan başlayalım. C H üç olacak. Tek bağ yaptığı için. iki bağ C H iki. Bak bir, iki, üç bağ var. Ha o zaman bu karbonda bir tane hidrojen var. bir, iki bağ, iki hidrojen. Tek bağ, üç hidrojen. iki bağ, iki hidrojen. iki hidrojen. Ee, şurası bir hidrojen. Şurası C H üç olacak. Şurası da C H üç olacak. Karbonları say. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on karbonlu. O zaman bu vatandaşın formülü C on H yirmi iki. Hocam hidrojenleri niye saymadık? Gerek yok ki. Alkanın genel formülünü ben öğrendim. C N H iki N artı iki genel formülüne sahip bir bileşik. E, dolayısıyla da karbon sayısını bilmem formülü çıkartmam için yeterli olacaktır arkadaşlar. C on H yirmi iki formülü çıkacaktır.
Evet, bu formüllere de ne diyoruz? Çizgi bağ formülleri diyoruz. Bitti mi? Hayır. Bu formüllerle ilgili söyleyeceğimiz bazı şeyler daha var. Bunlardan birincisi şu ki arkadaşlar. <clears throat> Şimdi C altı H on dört, bak bu gördüğünüz biraz önce verdiğimiz örnek C altı H on dört örneği, yani hegzan örneği. Ve bu formüle biz ne demiştik arkadaşlar? Yarı açık formül demiş. Ama bazen sorularda bunu şöyle de göreceksiniz ki C H üç tire C H iki dört C H üç. Bu ne demek biliyor musun? Arkadaşım adam yazmaya üşenmiş. Bak şurada arda arda peş peşe, tamam, arda arda olması şart yalnız. Peş peşe kaç tane C H iki var yan yana bağlanmış? dört tane. İşte adam diyor ki arkadaş ben bunu şöyle C H iki yazayım, dört ile kapattığım zaman öğrenci anlar. dört tane C H iki yan yana gelmiş der arkadaşlar. Mevzu anlaşıldı mı? Tamam. İşte bu yarı açık formülü böyle gösterildiği gibi böyle de gösterilebilir. Aşağıdaki ne hocam? Aşağıdakinin yukarıdakiyle alakası yok. Ama burada da buna benzer bir gösterimin, yani şuradakine benzer bir gösterimin nasıl açılacağını, yarı açık formülünün ya da tam açık formülünün nasıl yazacağını göstermek için verdiğimiz bir örnek arkadaşlar bu. Peki beraber yapalım şimdi. Ben ve bu moleküllerin bağ yapılarını açarken en temel özellik şu ki arkadaşlar, karbonun dört bağ yaptığını bilirseniz artık çoğu iş ee, birazcık da mantık yürütmek tabii ki e, lazım arkadaşlar. Çoğu iş biter. Şimdi buraya bakıyorum bak. C H üç tamam, bu karbona kaç tane hidrojen bağlı? üç tane. Şöyle hidrojenleri yazmıyorum. Bu kar C H üç şuradaki karbona bağlı. Ama bak bu karbonda hidrojen var mı? Yok. Sonra dikkat edin, C H üç iki demiş. Şimdi bak yukarıdakiyle farkı ne biliyor musunuz? Bir uzun zincirde orta kısımlarda birbirine bağlanmış C H üçün bulunma ihtimali yok. Neden? Çünkü ben ortadaki bir karbon olduğumu düşün. Bir taraftan bir karbona bağlıyım, diğer taraftan diğer karbona bağlıyım. Yani karbonlarla zaten iki bağ yapıyorum. E dolayısıyla geriye kaldı iki bağ. O zaman en fazla bana iki tane hidrojen bağlayabilirsin. Ha, o zaman C H üç görürseniz bilin ki o e, kısım molekülün ortasında bulunamaz. Peki nasıl olacak hocam? Aha da şöyle olur. Bu karbona bir tane C H üç şuradan bağlı. Bak şu C H üçler şuradaki karbona bağlı. Şurada bir tane daha C H üç bağlı. Devam ediyorum bu tarafa. Şimdi ne var? C H iki var. Sonra dikkat et, bir C H geldi. Ve bu C H'e bir tane C H üç bağlıymış. Şöyle. Sonra bir tane daha C H üç bağladık. Aha yapı bu arkadaşlar. Anlaştık mı? Hatta şuraya da C H üç yapalım da hepsinin hidrojenlerini yazdık. C H üç oldu. Bu yapının şekli de böyle. Ne yaptık şimdiye kadar? Alkanların genel hatlarıyla tanıştırdık arkadaşlar. Ee, kapalı formül, yarı açık formül, açık formül, çizgi bağ formüllerini gösterdik. Şimdi ise ne yapacağız? İsimlendirmeye geçmeden önce organik kimyanın bence bel kemiğine gireceğiz. Ne orası? Alkiller. Alkil dediğimiz e, yapılara giriyoruz arkadaşlar.
Şimdi hocam iyi de biz biraz önce bir şablon çizdik. O şablonun içerisinde doymuş doymamış vardı. Alkan vardı, alken vardı, alkin vardı. Hmm vardı. L yoktu, alkil yoktu. Bu nereden çıktı? Bu arkadaşlar bir reaksiyon esnasında oluştu. Alkil dediğimiz şey biyolojide aslında birazcık görüyorsunuz ama formüllerini görmüyorsunuz. Sadece R radikal grup olarak biliyorsunuz. R nokta ya da R çizgi şeklinde gösteriyorsunuz arkadaşlar. Böyle gösteriyorsunuz. Buna da değişken grup diyorsunuz. Aslında kimyada da öyle. R dediğimiz değer e, karbon sayısına göre değişik değerler alabilen, değişik şekiller, isimler alabilen bir yapı arkadaşlar. Nedir peki? E, alkanlardan bir tane hidrojen koparılmasıyla oluşan yapıdır. Yani alkanların genel formülü neydi? C N H iki N artı iki idi. Bir hidrojeni koparırsak bunun genel formülü ne olur o zaman? C N H iki N artı bir genel formülüne sahip yapılara biz alkiller diyoruz. Peki hocam bunu nasıl oluşturacağız? Arkadaşlar bunu tabii ki e, kimyasal yöntemlerle oluşturursun ama daha çok bunlar herhangi bir reaksiyon esnasında anlık oluşan, inanılmaz kararsız ve saldırgan olan, bir yere bağlanma isteği, arzusu inanılmaz yüksek olan yapılara biz e, alkiller diyoruz. Yani inanılmaz kararsızdırlar arkadaşlar bunlar. Reaksiyon esnasında anlık oluşurlar ve hemen bir yere bağlanırlar. Peki R harfiyle gösterilir. Alkiller, alkiller çok kararsız gruplardır. Anlık oluşurlar ve hemen başka bir yapıya bağlanırlar. Alkilleri tanıtmaya başlamadan önce bir tane not düşmüşüz ki organik bileşiklerde karbon atomları, çünkü alkilleri buradaki nota göre isimlendireceğim. Tamam mı? Biraz sonra göreceksiniz. Buradaki nota göre isimlendirme yapacağız arkadaşlar. Organik bileşiklerde karbon atomları primer yani birincil, sekonder ikincil, tersiyer üçüncül olarak sınıflandırılır. Aslında bir tane daha kuarterler var da o bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Peki ney bunlar? Yani ben bunları primer, sekonder, tersiyeri nasıl bileceğim? Bakın buraya bir örnek üzerinde göstermişiz. Eğer arkadaşlar bir tane karbonun bağlı olduğu, bağlı olduğu karbon primerdir. Bir tane karbonun bağlı olduğu karbon primerdir. Bak şimdi şu karbona dikkat et, sadece bir tane karbon bağlı. Anlaştık? Onun için bu karbon primer karbondur. Mesela bak şu da primerdir. Bu karbona bir tane karbon bağlı. Bu da primerdir. Bu karbona bak dikkat, bir tane karbon bağlı. O zaman bu da primerdir. Anlaştık? İki tane karbonun bağlı olduğu karbon sekonderdir, ikincildir. Bak şu karbona dikkat edecek olursak sek yazmışız altına. Sekonderin kısaltılmışı. Peki bu karbona bak, bu taraftan bir karbon bağlı, bu taraftan bir karbon bağlı. İki tane karbon bağlı olduğu için bu karbon sekonder.
üç tane karbonun bağlı olduğu karbona ise tersiyer karbon diyoruz. Aha şu karbona baktığım zaman ise arkadaşlar bu karbonda bak bir, iki, üç tane karbon bağlı olduğu için bu vatandaşa ise tersiyer karbon ismini vereceğiz. Biraz sonra da göreceksiniz alkilleri, hatta diğer ileride göreceksiniz arkadaşlar bazı bileşikleri de bu yapıya göre isimlendirme yapacağız arkadaşlar. Peki şimdi alkil üretmeye başlayalım sizle. Nasıl üretiyorduk? Alkanlardan bir hidrojen koparılmasıyla oluşturuyorduk. Doğru mu? Peki alkanların ilk üyesi kimdi? Tek karbonlu olan. N yerine bir koyduğumuzda C H dört molekülünü elde etmiştik. Ki onun ismine de ne demiştik arkadaşlar? Metan demiştik değil mi? Şimdi metandan bir tane hidrojen koparılmasıyla nasıl gösteriliyordu? R çizgi ya da R nokta. Biz burada çizgi koymuşuz. İşte bu yapıya biz metandı, ana attık. Sonuna ne getirdik? İl. Alkildeki il. Alkan, metan, alkil, metil şeklinde isimlendirilir. Aslında bir yerlerden hatırlıyorsunuz. Bu aralar haberlerde çok çıktı. Hani sahte rakı yapımında falan kullanılan alkoller vardı. Değil mi? Bir sürü yerde bir sürü insan öldü. Aman e, uzak durun gençler. Alkolden tamamen uzak durun. Sahtesinden külliyen uzak durun. E peki bu vatandaş işte onun formülü neydi biliyor musunuz? C H üç O H. Al sana metil, O H'tan dolayı da alkol, metil alkol. Sahte olmayan rakı neyden yapılıyor? Etil alkolden yapıyor arkadaşlar. Etil nereden türetiliyor? Etandan. Etan dediğimiz şey arkadaşlar C iki H altı alkanların ikinci üyesi. Ondan bir hidrojen çıkarttığımda etil. <clears throat> Ama burada bir şey değineceğim. Etanı beraber bir açalım. Etanı açtığımızda arkadaşlar şöyle açalım hatta. Bütün hidrojenlerini gösterelim. Şöyle. Karbon, hidrojen, hidrojen, hidrojen. Şimdi bak buradaki altı hidrojen var ya, altı hidrojenin altı da birbirinden farksız. Gördüğünüz üzere hepsi uçta, molekülün ucunda zaten iki karbon var. İkisi de uç karbon değil mi arkadaşlar? Bu altı hidrojenin altısı da birbirinden farksız olduğu için herhangi bir hidrojeni, yani şu hidrojeni koparttığımda elde edeceğim alkil ile şu hidrojeni koparttığımda elde edeceğim alkil birbirinin aynısı olacaktır. Onun için de ikinci bir alkil türü türetilemez. Buna ne diyoruz? Etil diyoruz. Ve işte C iki H beşin sonuna da bir tane O H bağlarsan buna da etil alkol diyoruz. Ve kolonyanın içerisinde, alkollü içeceklerin içerisinde bulunan e, alkolü bulmuş oluruz. Geldik propana. Propanda durum birazcık farklı. Neden? Biraz önce söylediğim şeyden aslında. C üç H sekizi açtığımız zaman karbonları birbirine bağladık. Hidrojen sayılarını koyduk buraya. C H üç, C H iki, C H üç oldu. Şimdi ben bundan hidrojen kopararak alkil türeteceğim. Ama burada iki ihtimal söz konusu. Dikkat.
Bak şu karbonda uçta, şu karbonda uçta. Dolayısıyla buradaki üç hidrojenle buradaki üç hidrojenin birbirinden farkı yok. Yani ben buradaki hidrojeni koparttığımla sol taraftaki hidrojeni koparttım, aynı alkil elde ederim. Ama ortadaki karbondaki hidrojenler farklı. Bundan hidrojen koparırsam diğerlerinden farklı bir alkil elde ederim. Oldu mu sana şimdi iki ihtimal? Ha, o zaman buradan türettiğimiz alkillerin isimlerin aynı olmaması lazım. Aynı olursa ileride isimlendirmede sıkıntı yaşarız arkadaşlar. Bunun için sevgili çocuklarım, aha şu vatandaşa bak şimdi. Hani biraz önce söyledik ya, kop, e, alkilleri e, primer, sekonder ve tersiyere göre isimlendireceğiz dedik ya. Şu karbon ve şu karbon nasıl karbon? Primer, değil mi? O zaman primer karbondan hidrojeni koparırsan buna pir propil denir. Ne anlamı ifade eder? Primer propil, yani primer karbonundan hidrojen koparılmış propil anlamındadır. Anlaştık mı? Ya da diğer bir ifadeyle N-propil. N ne demek hocam? Normal anlamındadır arkadaşlar. N-propil olarak geçer. Ama bu ikisi de söylenmesi hocam propil dense o da olur. Propil denildiğinde de aklımıza gelecek şey budur. Geldim ikincisine. Şimdi peki şu karbon nasıl bir karbon? Sekonder karbon. O zaman sekonder karbondan ben hidrojeni koparırsam oluşan alkil grubuna sekpropil diyeceğim sevgili çocuklarım. Anlaştık mı? Devam. Sekpropil dedik ya da bunun diğer bir ismi daha var. Onu şuraya yazayım da sonra bir açıklama getireceğim onu. İzopropil. Tamam, izopropil. Bunu daha çok böyle kullanacağız. Tabii ki sekpropil de karşınıza çıkabilir ama daha çok izopropil olarak göreceksiniz arkadaşlar. Niye izopropil dendiğini biraz sonra söyleyeceğiz. Geri döneceğim yani oraya. Peki geldik şimdi bütana. Bütan Allah'a emanet. Bütanda bir e, çok daha farklı şeyler var arkadaşlar. Bu karbon sayısı arttıkça e, alkanların dizilme ihtimalleri farklılaştığı için üretebileceğin alkil türü de inanılmaz artıyor arkadaşlar. Ama siz sadece ilk dört karbonluya kadar olanı bilmeniz yeterli. Milli Eğitim kitabında da bunlar geçiyor. Şimdi C dört H on bütan. Şimdi bütan dediğimiz şey iki farklı formu var. Birincisi şu. Bunun ismi N-bütandır. Yani normal bütan anlamındadır arkadaşlar. N-bütan, normal bütan. Şuna gelince bu vatandaşın ismi ise izobütandır. İzobütan. Şimdi bunun nereden geldiğini aşağıda bir not yazmışız, yazdık. Onu açıklayalım. Sonra buraya gelelim arkadaşlar. Şimdi buradaki notumuza baktığımızda alkanlarda düz zincirdeki ikinci karbonda bir tane metil dallanması varsa izo, iki tane metil dallanması varsa neo ön eki ile isimlendirilir.
Şimdi şu vatandaşa baktığınız zaman kaç karbon görüyorsunuz? Hocam beş. Peki beş karbon, beş Latince'de neydi? Penta. O zaman bu vatandaşın ismi neydi? Pentandı, değil mi? Peki formül neydi? C beş H on iki. Gençler şurayı say. Toplamı saydığın zaman burası da C beş H on iki çıkar. Yani bu da bir pentandır. Şurayı say. Burası da C beş H on iki çıkar gençler. C beş H on iki. Peki hepsi pentan. Buna ne diyeceğiz? N-pentan. Yani normal pentan. Düz zincirli pentan anlamındadır. Peki şimdi nota göre düşünecek olursam. Uzun zincirde, düz zincirde ikinci karbonda bak bir, iki. İkinci karbonda bir tane metil. Biraz önce C H üçü öğrendik. Ne demiştik biz C H üçe? Metil demiştik değil mi? Bir tane metil dallanması varsa bu yapıya izo diyorduk. O zaman bunun ismi izopentandır. Geldik notun devamına. İki tane metil dallanması varsa bak düz zincir. İkinci karbonda iki tane metil dallanması var. O zaman buna ne diyoruz? Neo. Neopentan olarak isimlendiriyorum. Peki bu bilgiyi öğrendikten sonra yukarıya çıkıyorum ve şimdi şu bütan ve izobütana bakıyorum. Normal düz zincirli olana N-bütan dedik. Şimdi buraya geldim. Bak uzun zincir düz zincirde ikinci karbonda bir tane metil dallanması var. Bu yapıya ne diyoruz o zaman? İzobütan diyoruz. Burası anlaşılmıştır. Şimdi N-bütanı incelemeye başlıyorum. N-bütanda dikkat edecek olursanız şu uçtaki karbonların birbirinden farkı yok. Her ikisinde de iki tane hidrojen, üç tane hidrojen var arkadaşlar. Ve şu karbonlar da birbirinin aynısı bak. Şu ortadaki ikisi birbirinin aynı, şu ikisi birbirinin aynı. O zaman buradan iki tane alkil türetebilirim. Ya buradan şu ikisinden birisinden koparacağım ya da ortadakilerden. O uçtan koparırsak buna ne demiştik arkadaşlar? Pir ön eki getiriyorduk. Pir bütil anlamındadır değil mi? Pir bütil ya da diğer bir ifadeyle en bütil ya da direkt bütil de diyebiliriz. Buraya geldim. Peki şu karbon ya da şu karbon fark etmez. Sekonder karbon değil miydi? O zaman ben sekonder karbondan hidrojen koparırsam bunun ismi ne olur arkadaşlar? Sek bütil diyoruz. Geldik şimdi <clears throat> izobütana. Şimdi ise dikkat. Bak şu, şu, şu. Tamam. Bu üç karbonun birbirinden farkı yok. Hepsi uçta ve hepsine üçer tane hidrojen bağlı ve hepsi primer. Ama şu karbona dikkat edecek olursam bu karbon arkadaşlar ne? Tersiyer. Bak bu karbon diğerlerinden farklı. O zaman ben buradan da iki tane alkil grubu üretebilirim. Ya şu uçtakilerden koparırım ya da şundan. Peki bu tersiyer karbon olduğuna göre tersiyer karbondaki hidrojeni koparttığım anda oluşan alkil grubuna tersiyer bütil derim. Tamam.
Geldik buraya. Burası ise izo yapısı olduğu için izo yapısında uçtaki karbonu koparttığında oluşan yapıya izobütan denir. İzo öneki ne zaman geliyormuş? İkinci karbonda bir tane metil dallanması olduğunda izo öneki gelir arkadaşlar. Ve oradan hidrojen koparttığında da, özür şurası izobütil olacak. İzobütil, bütil. Çünkü hidrojen koparttık. Oradan hidrojen koparttığında oluşan gruba da izo yapısıyla alkil türetmiş oluruz. İyi de hocam biz biraz önce propanı incelerken propana bakıyorum bak, aha şu yapıda hiç de ikinci karbonda bir tane metil dallanması yok. Metil dallanması olmadığı halde ben buraya nasıl getirdim de izo öneki getirdim? Sadece burası için özel bir durumdur arkadaşlar. Başka hiçbirisinde göremezsin. İzo öneki gelebilmesi için ikinci karbonda bir tane metil dallanması olması şarttır. Burası hariç, tamam. Bu yapıya, yani o hidrojenin kopmuş haline, e, sekonder karbondaki hidrojenin kopmuş haline izopropil diyoruz. Ama normalde izo önekinin gelmesi için ikinci karbonda bir tane metil dallanması olması şarttır diyoruz. Ve videomuzu burada bitiriyoruz gençler. Burada <laughs> bayağı bir bilgi yükledik hakikaten ama korkmayın, hakikaten bu öğrendiklerimiz temel. Bir iki video böyle hakikaten çok e, böyle fazla yoğun bir bilgi yükleyeceğiz. Sonrasında inşallah o kadar de, e, şey gelmeyecek, emin olabilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.